Hepinize merhaba arkadaşlar, müsaade diyorum. Şu çok fantastik, epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar video girmeden önce hemen şöyle bir like videomu atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayık ama ve lakin arkadaşlar baktığımız her şey uçmaya başlıyor. Wow! Şimdi şöyle ki arkadaşlar, hani uçmaya başlıyor derken tam anlamamış olabilirsiniz, hemen size açıklayayım ucundan böyle gıçık gene. Ne saçmaladım oğlum ya. <laughs> Şöyle ki arkadaşlar mesela bir tane koyuna baktım hayal edin ve bu koyun bir anda diye uçmaya başlıyor. Bu arada şey, ekranda da bir tane demir golem uçtu. Bak gördünüz mü, yeri düştü. <laughs> Bunlar arkadaşlar ben her gördüğümde düşüyor. Mesela zombi olur. Onun dışında creeper olur. Sonra başka ne olsun? Örümcek olur. Aynen örümcek olur. İşte golem olur. Hepsi arkadaşlar gördüğüm her şey böyle pış diye bir anda uçmaya başlıyor. Bakalım nasıl olacak, hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bu tarz videoların daha fazla devamının gelmesini istiyorsanız sizlerden bu videoyu tam tamına üç bin like bekleyeyim, haberiniz olsun. Tamamdır. Şimdi ucundan videomuza başlayalım. Oğlum Rıfkı hayırdır lan, beni niye zorlayayım? Bir sıkıntı derdim varsa suratına söyle, okey? He, şamarı yersin. Şamarı yersin dedim sana Rıfkı. Bak şimdi inanmayın ya, bakın şimdi arkadaşlar. Şu tuşumla birlikte bir anda bakın şimdi seyret. Wow! Rıfkı ne oldu lan? Hani Rıfkı inemeyin aşağı. İnsan hani şekil düz. <laughs> Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Rıfkı'yla bir daha görüşemeyecek muhtemelen. Rıfkıcığım welcome, hoş geldin tekrardan. Nasılsınız, iyi misiniz? Siz nasılsınız? İyi misiniz? Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu da uçtu. <laughs> Rıfkı Reis ne yapıyorsun lan, ne var ne yok?
İyi kurbağa, senden ne haber?
İyi Rıfkıcığım, Allah çok şükür. Yani bildiğiniz gibi pek bir aksiyon yok Rıfkıcığım ama ben seni uçurabileyim ha, bileyim benim öyle yeteneklerim var. Mesela seni de uçurabilirim. Evet gördüğünüz gibi. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Wow! Uç ulan! Oğlum bunun üstü kapalı. Oo, bu kendini korumanın yöntemlerini bulmuş. Sen çakal mısın?
Selam bebek çakal ben hola.
Vay çakal Carlos vay lan. Ulan işi bileyim ha sen valla. Ha buraya kırsam ne olur? Bir de meraktan şu an arkadaşlar. Biraz test etmek isteyeyim de. Şuraya da girebilir miyim Çakal Bey? Anam! Lan oğlum bir dakika. Seni bir ittirmem lazım. Haydi Allah'a emanet. <laughs> Görüşürüz. Vallahi bak tam bir Türk Hava Yolları gibiyim. Anam! Öldü lan bu. Amacım bu değildi. <laughs> Neyse olsun. Koyun gel bakayım. Evet bu arkadaşlar bazı koyunları falan hayvanları mecburen şamarlayacağım. Çünkü bana yemek lazım. Anam! Bu nasıl buraya geldi? Neyse okey okey ona da okey. Siz de bir zıplayın bakayım. Siz de siz de. Haydi haydi. Küçük olan sağda yapacak bir şey yok. Sen arada kaynadın. Siz de zıplayın. Az bana yemek lazım serisinden. Hemen şu yemekleri çekebilirim. Teşekkürler teşekkürler. Çok thanks çok thanks çok thanks. Şuralara gidebilir miyiz? Anam! Yalnız ne görsem uçurayım lan. Bak mesela göreyim mi? Karşıdan görmem gerekiyor arkadaşlar herhalde mesela. Anam! Buldum taktiği. Harbiden buldum. Mesela dur dur dur. Kedicik. Tedicik. Seni bir uçuralım.
Çok hızlı oldu ya, bu kadar hızlı beklemedim. <laughs> Lan bir dakika. Bir dakika, bu gerçek olamaz. Arkadaşlar kediler Minecraft'ta da dört ayak üstüne düşüyor. Anam! Oğlum kediler hasar yemiymiş ya. Ben şok oldum şu an. Allah çarpsın bilmedim. Ama arkadaşlar gerçekte de var böyle bir şey. Bilmiyorum hiç başınıza geldi mi de. Mesela ben beşinci altıncı kattan düşüp de kediye hiçbir şey olmayan bir ton kedi bileyim yani, haberiniz olsun. Sayarım benim arkadaşlar. <laughs> Öyle yani, bilmiyorum sizde yaşayan var mı, varsa yorumlara bekleyeyim yani. Değil mi lan çiftçi? Allah'a emanet olsun. Anam! At kafası dur. Hayır! At kafası. Allah'a emanet. At, at kafası gidiyor arkadaşlar. Evet, at kafası like atsınlar videoya. Gitmeden önce bir söyleseydin. Evet geç kaldım. <laughs> Neyse siz yine de like atın. Tavukçum gel sen de uç bakayım. Bir de yemeğimi de gömeyim şöyle. Yalnız çok iyi lan. Bir şey diyeceğim peki. Bunu Wither üstünde yaparsak nasıl olur acaba? Ben şu an onu inanılmaz merak ettim. Yemin edeyim bak. Acaba Wither üstünde yapsak ne olur? Wither hani uçuyor ya, uçan bir varlık üstünde yapsak ne olur? Mesela Blaze'dir bilmem nedir. Durun bakayım onları da bir deneyeyim. Mesela Enderman'dir. Getirelim abi buraya. Neyi bekleyik? Bekleyin hemen getireyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ki bir don tam şey aldım. Yumurta aldım. Şimdi mesela bunları ne kadar koyarsak koyalım bana vuramıyorlar. Mesela bir tane sen vurdum özellikle. Hani geri dönenler bana vursun diye. Wow! Lan oğlum bu ne? Küçükler bana vuruyor. Arkadaşlar suratlara bakmam gerekir. Suratlara bakmadan sıkıntılar yaşanabilir. Mesela şuraya baksam. Bana vurmuyorlar mı? Mesela şöyle vursam. Şöyle vursam mesela. Vuramayayım mı? Mesela size vurdum. Allah Allah vuramıyorlar lan. Çok ilginç. Bak küçükler vurdu ama yemin edeyim küçükler. Arkadaşlar işte valla önemli olan buydu, ciddi söyleyeyim. Yüre ciddi söyleyeyim. <laughs> Çok cesurlar. Allah çarpsın. Ben bile kendime dalmazdım şu an yani. Şimdi dur bakayım mesela zombileri falan test edelim. Anam! Siz zombilerse. Siz ben şey mi yapacağız? Yalnız zıplama çok iyi değil mi? Bak bak. Yemin edeyim rahatlatıcı video gibi. Allah lan ne oluyor? Hayır! Tamam bir dakika. Ulan baksanıza küçüklere. Vallahi sen ne yapıyorsun kanka? Sen uçacaksın mı? E bir zahmet. Oğlum ölüydüm lan. Ben ölmeyeyim diye rahat rahat takılayım. Yamul lan. Hak etti arkadaşlar. Bunu hak etti. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Şimdi burada Wither iskeletleri var arkadaşlar. Bunlara çok yaklaşamayayım. Bunları bir de sıra sıra koymam gerekiyor. Çünkü neden diye soracak olursanız bunlarda virüs var. Bunlar korona gibi. Bir metreden fazla yaklaşınca bir anda zınk diye size böyle bir Wither zehri salıyorlar. Öyle bir sıkıntılar var. Ondan dolayı biraz uzak duracağım. Anam! Bir de yanlışlıkla iskeletleri koydum da o zaman şunları koyalım. Deminen gel gel yavaş dedim ama bizde öyle bir şey yok. Bir dakika bir dakika öyle bir şey olması gerekiyor. Zınk özel gücüm. Kaldır. Kaldır indir. Evet özel gücümü test edeyim arkadaşlar. Gel suratıma insan vurabileyim mi? Yo çok iyi. Tamam arkadaşlar suratıma da insana bir şey olmuyormuş. İyi tamam mutlu adam mutlu adam. Bunların hepsini koymaya gerek yok ya. Dur Wither da koyacağım oğlum da. İşimiz uzun şu an. Daha Wither da koyacak dur. Daha yeni başladık. Anam! Dur oğlum yavaş. Sakin ol man. Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Relaxing relaxing okey. Anlaşabiliriz anlaşabiliriz bak. Ama anlaşabilirdik. Niye uçuyorsunuz oğlum?
Bu üstüme helal olsun he. Vallahi bundaki yürek kimse de yok, yemin ediyorum. Helal olsun, helal olsun. Tebrik ettim, tebrik ettim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi Blazer'ı test edelim. Zaten uçan bir cisim. Mesela gaz da öyle. Uçan cisimler bana zarar verebilir mi? Hayır! Veriymiş. Yemin edeyim veriymiş. Oğlum pardon, bir daha yapmayacağım. Tamam. Yapacaktım, şaka yaptım. <laughs> Hani böyle olur ya arkadaşlar mesela. Aa! Arkadaşlar bunlar ölmüyor. Evet, bir problem söz konusu. Zenk, Doge'u gördün mü ama çok inceydi. Bak çok kaliteli hareketti, hakkın yemen şimdi. Ben bakayım bunlara da bunlara hiçbir şey olmuyor. E ne olacak şimdi arkadaşlar? Ne olacak arkadaşlar? Açıklayın bunu be. Hayır! Lan! Lan Rıfkı! Anam! Rıfkı! Rıfkı bana yardım etmen lazım. Oğlum Blazer nerede? Allah, Blazer ortalığı yakmış, köyü yakmış, yüzsüz herifler be. Neyse olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum Wither da canlandıramadı. Ender Dragon'u acaba uçurabilik mi? Onu merak ettim. Keder falan uçuruyor zaten. Bunların hepsini uçurabilik. Mesela Ghast'ı ve Ender Dragon'u merak ettim şu an. O ikisini de deneyeyim arkadaşlar. Ben minute bekleyin bakayım. Dur oğlum dur. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi hemen test edelim. Zing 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 zing. Zing. Dıkşın gel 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 kapışalım. Zing zing zing. Olsun, iyi oynadım he. Vallahi iyi oynayayım şu an. Oğlum bir dakika, bunlar nereden çıktı? Bir dakika bir dakika. Siz planda yoktunuz. Bir dakika, bir gider misiniz? Aferin, öyle olacaksın işte. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, ben gene yamuldım muhtemelen. Hayır! Bir dakika dur. Dur vallahi dayanabilirim, bekle. Kanka. Hayır! Lan ben nereden oldum? Kim şemer attı be? Neyse sıkıntı yok, dayanabiliriz. Şimdi arkadaşlar o meşhur mekana geldik. Anam! Ent'teyiz. Ent'te ben zarar verebileceğini mi düşündün? Hayır tabii ki de. Sen de hayır. Sana de hayır. Oğlum bir an çok korktum. Allah çarpsın vuracak sandım. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Dur bakayım, Ender Dragon'da çalışacağını düşünmeyeyim açıkçası. Çünkü Ender Dragon zaten uçan bir cisim olduğu için yani pek bir etki edeceğini düşünmeyeyim. Oğlum bir dakika, bunların yakınımdan uçması lazım şu an. Bir dakika, bir gider misiniz? Memur bey lütfen. Lütfen. Aferin tamam, bu şamarı yiyecek biraz. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Dur bakayım, Ender Dragon nerede? Anam! Ender Dragon! Buraya gel. Oğlum adam sen gelirsin. Vallahi adam sen gelirsin. Oğlum dursana. Yüzsüz herif. Dur muydu? Dur bakayım şuradan. Yok arkadaşlar, Ender Dragon'da tahmin ettiğimiz gibi işe yaramıyor ama olsun. Ben bayağı beğendim yani bu datapack'i. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani bunu böyle göstermek istedim. Çok hoşuma gitti benim. Çünkü keşke böyle oyun bitirseydim lan. Bu arada bu tarz şeylerle oyun bitirmemi istiyorsanız hayır! Ben daha böyle şey yapamayayım ya. Oyunu nasıl bitireceğim? <laughs> Çok zor benim için. Neyse o şekilde arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.